bin dokuz yüz doksan yedi yılında Atom Grubun temelleri atıldı. Küçük bir atölyede başladık ve yıllar içerisinde bu seviyeye geldik.
İki tane ortağın isimlerinin baş harflerinden ortaya çıkmıştır. Atilla Ömer demek.
Atom Makina metal sanayine hizmet veriyor. Beyaz eşya sektörüne, otomotiv sektörüne, elektrik sektörüne ve daha birçok alandaki sektörlere hizmet vermektedir.
dört bin iki yüz metrekare düz ayak bir fabrikada çalışıyoruz. C N C departmanımız, televizyon departmanımız, preshane departmanımız, kaynak bölümü ve aynı zamanda da montaj bölümümüz var.
Atom Makina, alüminyum enjeksiyon kalıbı, plastik enjeksiyon kalıbı, kesme kalıbı, alüminyum ekstrüzyon kalıbı üretimini sunabilmektedir. Ayrıca plastik veya enjeksiyon veya kesme kalıbından çıkan ürünlerin bütün talaşlı imalatını yapıp ürünleri teslim edebilmektedir.
Atom Makine'nin en önemli özelliğinden biri de aslında kolay adapte olabilme, yeni işlere çok çabuk uyum sağlama ve hızlı hareket edebilme özelliğine sahip bir firma. Bir imalat yapmamız gerektiğinde bunu çok çabuk prototiplendirip, şekillendirip imalata alabilme yeteneğimiz var.
Atom makinenin en güçlü yanı teknik olarak talaşlı imalat konusunda çok ileri seviyede. Bunun sebebi ise piyasada birçok firmada olmayan makine departmanları bünyemizde barındırıyoruz.
Ürünün tasarımı bilgisayar ortamında yapıldıktan sonra ürünün kalıptan çıkabilecek mi veya ürünün üretilimi yapılabilecek mi? Biz bu konuları müşterilerimizle beraber çalışarak ortak bir üretim sağlıyoruz.
Müşterilerimiz e, süreklidir. E, çünkü uluslararası ve global firmalarla çalıştığımız için bizim müşterilerimiz e, süreklidir. Yani yirmi yıllık müşterimiz var. Biz bir müşteriyle başladığımız zaman e, atom makine var olduğu müddetçe devam edip gidiyoruz.
Atom Grup kendi bünyesi içinde barındırdığı firmalar var. Bu firmanın bir tanesi Comes Makina.
Comes Makine olarak en kaliteli ürünleri en kaliteli firmalara sağlamak adına kendimize bir ilke belirlemiş durumdayız. Dünya çapındaki özellikle sektöründeki lider firmalarla görüşmeye ve onlarla kontak sağlamaya özen gösteriyoruz. Bu noktada da lider firmalarla çalışmak bizi daha ileriye götürüyor. Tabii ki de onların bize kattığı enerji ve bilgi birikimiyle biz de onlara daha iyi hizmet sağlayabiliyoruz.
Müşterimiz tarafından elimize ulaşan profil resminin öncelikle üretilebilirlik kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Teknik departmanımızda bu profilin iki boyutlu olarak tasarımı gerçekleştiriliyor. üç D modelleme yöntemiyle üç boyuta çeviriyoruz kalıplarımızın dizaynlarını. Sonrasında üretim sürecimiz başlıyor. Bilgisayar destekli C N C tezgahlarımızda bu kalıplarımızın üretimi herhangi bir insan eli değmeden gerçekleşiyor.
Comes Makina kurulduğundan bu yana kendine belirlemiş olduğu bütün hedefleri aslına bakarsanız başarmış durumda. İlk başta kendimize belirlediğimiz nokta Avrupa pazarıydı. Biz bunu başarmış durumdayız. İlk yüklemelerimizi gerçekleştirdik. Başarılı olduktan sonra daha fazla müşteriye dokunma şansımız olacağına inanıyoruz.
Kuruluşundan bugüne sevgi, saygı, dürüstlük çerçevesinde çalışmaya başladı ve aynı şekilde çalışmaya devam ediyor.